Kız kardeşini götünden sikeyim kapan. Ölmüşlerinin ruhuna El Fatiha okuyan cemaat-i Müslüm'ü götünden sikeyim kapan.
Yapıştırın.
Ananın kafasını var ya asfalta yapıştırayım da daf kamyonla üstünden geçeyim kapan. Orospu çocuğu çık mikrofona ananı götünden sikerim.
Ya senin o karının var ya, karının amına Teletabinin antenlerini sokayım.
Hemen mi pes ediyorsun? Ölüsünü siktiğimin çocuğu seni.
Ha, göbeğindeki televizyondan ulusal porno yayını yap.
He, namusunu siktiğimin aşağılık orospu çocuğu seni.
Amına kodumun çocuğu.
Bu kadar mı bana dayanabiliyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika şimdi tamam küfür ediyorsunuz hoş da işin içine cemaat Fatiha'yı niye karıştırıyorsunuz? Ayıptır, yapmayın ya. Bu nedir ya? Ya kusura bakmayın da yani bu, bu kadarına da müsaade etmem. Şimdi e, Ahmet sen de Fatiha Matiha karıştırıyorsun araya. Ayıp oluyor bak, gerçekten ayıp oluyor. Hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Bu Ramazan ayında tamam küfür ediyorsunuz ama işin içine e, namazı, cemaati, El Fatiha'yı karıştırmayın. Lütfen.
Evet, namazı niyazı karıştırmadan sikişebilirsiniz. Ee, ben dedim ama şey yapmayın diye.
Abi adam ulvi değerlerini diyor. Ulvi değer ne demek? Ha, millet demek, ırk demek, etnik köken demek, şu demek, bu demek.
Joker'cim in aşağıya babuş, sen de ben de inim.
Ha, adam benim sikiyor, buradan kimse gıkını çıkarmıyor.
Şu an azan okunuyor.
Ha, ben bunun var ya, ha, o amına koyayım.
Biraz bir, bir dakika soluklan.
Ha, ezan mı okunuyor? Ezanı kapat, ezanı kapat.
Bir dakika sonra ananı bir daha götünden sikeceğim seni.
Ha, ezanla beni bastırmaya mı çalışıyorsun? Orospunun çocuğu.
Bir dakika soluklan.
Ha, bizim burada okunmuyor, o yüzden ben rahatım. Amına kodumun evladı. Ha, bizim burada okunmuyor. Onu karını götünden sikeyim. Ya. Bardağı böyle, ha, damacanayı böyle su <laughs> kafasına dikleyen karını götünden sikeyim. Ha. Karın yavaş sikeyim, boğulacak amına kodumun çocuğu. Karının içtiği suyla havuz dolardı. Orospunun evladı. Arkadan lık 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 sesler geliyor. Ananı bacını sikeyim. Bir, bir bekle de ezan bitsin. Ezan ezan. Bekle de ezan bitsin. Amına kodumun çocuğu hemen yemeye başladı. Okur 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 okur. O ezanı okuyan, o ezanı okuyan müezzine sabah namazına kadar karını götünden siksin.
Ezan-ı şerif hatırına, bu ezan-ı şerif hatırına kız kardeşini senden istiyorum kapan. Allah rızası için bu ezan-ı şerif hatırına bana kız kardeşini getir.
He. Sabah selasına kadar, sahur selasına kadar karnı böyle onurta onurta, konurta konurta istek amına kodumun çocuğu.
Kız kardeşini getir. Amından götünden bir sikeyim. Kapan, sana yalvarıyorum. Bu ezan-ı şerif hatırına diyorum.
Oğlum git orucu da aç, yemek Orospunun evladı.
Beni kırma.
Ha?
on sekiz senelik çeçiyi kıramazsın orospu çocuğu seni.
Lan adam orucunu bozmuyor, orospu çocuğuna bak ya.
Sen on sekiz senelik çeçiyi kıracak kadar namussuz aşağılık olamazsın lan.
Orucunu bozmuyor gelmiş bana burada küfür ediyor.
Amına kodumun çocuğu seni.
İftar vakti geldi. Yumulsana amına.
E siktiğimin çocuğu.
Bok mu var burada küfür Orospunun evladı.
Nasıl köşeye sıkıştın? Nasıl nakavt oldun?
Ha, akşama kadar aç durdun amına kodumun çocuğu.
Yok beş dakika, yok bir dakika, yok bu gelemez, yok bu mikrofonu alamaz. A bak alıyorum, ananı da götünden nasıl sikiyorum kapan, görüyorsun değil mi?
<laughs> Bayılacaksın, bayılacaksın.
Aşağılık orospu çocuğu seni.
Açlıktan bayılacaksın.
Ölmüşünü siktiğimin kapanı seni.
Git bir şeyler ye gel, ben beklerim.
Öldün öldün.
Heyecanlanma lan.
Nakavt oldun, knockout.
Ha, dişlerin arasından tükürük fırlıyor orospu çocuğu.
Beyaz havlu atın bu orospu çocuğuna. Üstüne bir su dökün.
Heyecanlanma.
İşeğin üstüne belki kendine gelir bu amına kodumun kapanı.
Karını sikerim heyecanlanma. Karın götürdü yemekleri.
Anasını siktiğimin seni.
Ha senin o bohça götlü karını götünden sikeyim.
Amına kodumun evladı.
Amına kodum piçi.
Küfür etmeyi bilmiyorsun lan. Ağzın laf yapamıyor, laf yapamıyor. Kapan.
Ya ne yapmamı istersin daha?
Biraz canlan lan.
Ne yapmamı istersin?
Biraz bizden bir şeyler öğren.
Ha senin karının kırmızı kilodunu kafama geçireyim de köy meydanında gezeyim.
Orospu çocuğu. Mesela bacını bana verebilirsin. Bundan başlayabilirsin.
Ha karının kiloduyla köy halaylarında böyle düğünlerinde halay çekeyim.
He, seni eğitirim. Seni eğitirim. Seni bu konularda profesyonel yaparım kapan.
Orospunun evladı.
Sana yalvarıyorum, kız kardeşini bana getir.
Lise yollarında yiyişen kızını götünden sikeyim.
Amından götünden bir sikeyim.
O mini etekli kızının böyle amını
Kapan,
Ayağını
böyle kurt
kapan, kapan.
çeker, duvara atar,
gibi parçalayayım.
Kapan getir bana kız kardeşini istiyorum.
ekran karşısında şakır şakır otuz bir
Hükümdar sen ne
Orospu
sikerim lan.
anlatıyorsun? Yaşmak
çocuğu seni kapan.
Koydum çocuğu amına koydum.
anasını götünden
Ölmüşünü
Sen yükleniyorsun.
sikeyim. Amına koyayım.
siktiğimin kapanı.
Sen yan benim karşıma.
Amına kodumun çocuğu.
Amına koyduğumun mendorobunu seni. Piç.
Bu kim ya? Bu ki bu neydi bu ya?
Bu kim amına kodumun çocuğu? Ya senin de ananı sikeyim mikrofon atlayan orospu çocuğu.
Bu neydi? No, no name. Şunu mu getirdin?
Seni de canım çekti. Sen de gel buraya.
Arada arada
Orospunun evladı. Kendini getiriyorsun.
Senin ölünü götünden
paraşüt yapma
Kızını mı getirdin
sikerim ben.
orospu
buraya?
Amına kodumun çocuğu seni.
çocuğu her kimse.
Gel hükümdar.
Ha,
Anasını siktiğimin
İkinizin
aile boyu küfür mü
evladı.
kız kardeşini üste koyun da amından götünden sikeyim.
edeceksiniz bak. Ananızı sülalenizi.
Amlarını götlerini yarayım. İkinizin anasını var ya amına yılan gibi girerim. Amını götünü ısırırım. Pitbull köpeği
Kes.
Lan ne paça?
Yemek ye de git.
Amına
amını götünü
Karın arkada
koydum şakıştırsın
paramparça ederim bak senin.
mazlum mazlum amını parmaklıyor
Amına
Amına kodumun
orospu çocuğu.
koyduğumun ipet seni.
çocuğu.
Ha, hiç mi utanman yok lan?
Bir kişi bana yetmiyor bu paltakta. Bak kibar.
Hiç mi namusun yok lan?
Benim kibar huyumu bilir.
Karın azmış orospunun evladı.
Bir kişi bana az geliyor, az az.
Karın üstüme atlayacak. Ha git yemek ye de git karını tut.
Az geliyor bana bir kişi. İki kişi olması lazım.
Karını bir sebeplendir.
Üç kişi olması lazım.
Ha elli yıldır karının amı yarak götü saçlarak görmemiş.
Mikrofon kilitlenene kadar. Amına kodumun çocuğu. Sen de gel lan buraya hükümdar.
Amına kodumun çocuğu. Ha orospunun evladı.
Mikrofona senin de amanı götünden sikeyim. Kapanın da anasını götünden sikeyim. İkinizin ölmüşlerini de götünden sikeyim.
Ne anlatıyorsun? Ne ne ne?
Amına kodumun çocukları sizi.
Allah iki dakika canımı alsın da gideyim ölmüşlerini götünden sikeyim geleyim.
Ölmüşünü sikeyim çocukları.
Amına kodumun piç kurusu.
Kapan gelmiş burada. Yok vallahi sen benim ulvi değerlerime küfür ederken sesini etmiyordum babuş.
Orospunun evladı.
Amına kodumun çocuğu. Senin ölülerini sikerim, ölülerini ben. Amına kodumun kapanı. Ananı var ya fare kapanına kıstırır, amından götünden sikerim kapan.
Ya. Ezik piç karını götünden.
Orospu çocuğu seni kapan. Hadi mikrofonu alıp küfür etsene lan. Bana biraz küfür et, küfür mikrofondan kaçarak, öyle arkamdan giydirerek olur mu bu işler? Ananın amına çocuk gibi naylon damlattırırım. Amından götünden kan kustururum bak ananı.
Ananın o amına var ya yumruğumu sokar, on iki parmak bağırsağını çeker. Kız kardeşinle karşılıklı fitness yaparım, spor yaparım. Orospu çocuğu kapan seni. Ananı zifte bularım, amından götünden siker, bembeyaz ederim bak. Aşağılık orospu çocuğu seni. E, ölmüştünü siktiğimin çocuğu seni.
<laughs> Yey!
Ananın amına var ya çengelli iğneyi takarım, Everest dağlarının uç noktasında bungee jumping yaparım.
Dağılın. Amına kodumun bozkurtu seni. Anasını siktimin fındık faresi orospu çocuğu.
Kız kardeşini BİM'e alışverişe giderken tinercilere beşer T L para verip ulu orta yerde bıçaklatırım, sırra kadem basarım.
Tarlalardan girip de fındığı çalıp kaçıran amına kodum pezevengi. Amanı sikerim senin anan ananı. Ananın var ya kafasına böyle sikimle vura vura çivi gibi toprağa gömerim.
Amına kodumun çocuğu. Yardım Vakfı'ndan çaldığım kömürleri ananın sırtına yükler, amından götünden sikerim bak.
Amına kodumun çocuğu. Ne anlatıyorsun lan? Ha, ne anlatıyorsun? Nereden koştun geldin?
Orospu çocuğu seni kapan.
Yedi sayım saydım amına kodumun evladı.
E, ölmüşünü siktiğimin çocuğu seni.
Böyle ruhani ışıklar içerisinde süzdüğün odaya orospunun çocuğu seni.
Anasını karısını çoluğunu çocuğunu üst üste koyup da dikenli tellere yatırıp da amından götünden siktiğimin aşağılık orospu çocuğu seni.
Uzaylı mısın? Amına kodumun evladı. He? Ananı, bacını, karının amını parçalayayım.
Ananı Ford kamyonun üstüne bindiririm.
Amını yavrusunu siktim. Özürlü orospu çocuğu.
Şoför halinde kafasına levye vurup amından götünden sikerim.
O karının amından çıkan çocuğu böyle elime baltayı alayım. Ha, yontayım, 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 küçülteyim, karının amına geri sokayım.
Orospu çocuğu seni kapan. Ölmüşünü siktiğimin çocuğu seni.
Ayağımla da böyle amına kodumun.
Kutumun evladı seni.
Ha, orası <laughs> ha, gelme ananı sikerim.
Ölmüşünü siktiğimin aşağılık orospu çocuğu. Kız kardeşini okul dönüşü servis şoförü kılığına girip arka koltuğa yatırıp kafasına levye vurup götünden amından sikeyim.
Orospunun evladı. <laughs> Kes, kes, kes. Jiletini siktimin çocuğu, kes.
Kapan kapan. Orospu çocuğu seni kapan.
Amına kodumun Tokyo Drift izleyip de traktörle köyde drift yapmaya çalışan amına kodumun çocuğu.
Ananın sırtına Yardım Vakfı'ndan çaldığım beş çuval kömürü yükleyeyim de Veli Efendi'de koşturayım, götünden amından sikeyim ben.
Ha. Ha, göbeğini yere değdire değdire şınav çekiyor. Ha, ondan sonra diyor ben atletik bir erkeğim.
Kapan kapan. Orospu çocuğu seni kapan.
Amına kodumun evladı.
Ağzın küfür yapamıyor lan.
Anasını siktimin piç kurusu.
Nakavt oldun orospu çocuğu.
Amına koydumun.
Ananın kafasına var ya usturayla böyle geçiririm.
O senin var ya, ha, o elinde telefon böyle tavşan kostümlü fotoğraf çektirince kendini Playboy dergisine kapak sanan kızını götünden sikerim lan.
Amını götünü paramparça ederim bak. Aşağılık orospu çocuğu seni. He.
Amına kodumun piç kurusu.
Ya çıkmış biliyorum, biş ben biliyorum ne olduğunu.
Ha, o senin var ya o orospu kızının böyle amına parmak atayım.
Ben bunun anasını götünden sikeyim. Ben buna var ya, buna, buna var ya reyavet selam vereyim var ya.
Ha, böyle çay karıştırayım, küp şeker atayım amına koyayım. Bir de sallama çay koyayım. Kızının amında çay demleyeyim.
Anasını götünden sikeyim.
Orospunun evladı.
He, bak ne oldu? Ne oldu? Ha? Amına kodumun çocuğu seni.
Yarım saat dişlerimi yeleyim de kızının amını küp gibi parçalayayım.
Ananı var ya boks ringine yatırırım.
Böyle. Amını böyle ciklet gibi sakız gibi ağzına koyayım.
Amına götüne iki tane aparkat çeker knockout ederim bak.
Ha, onu da senin suratına böyle pum amına koydum pis.
Orospu çocuğu. E C W gibi ananın üstüne balina gibi.